Herkese selamlar, saygılar, sevgiler arkadaşlar. Ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz abi. Neredeyiz bugün? Gates of Olympus geldik abi. Dedemizin hayır duasını almaya. Duydum ki dedem emekli maaşını almış. Çarpmaya çalışacağız arkadaşlar. on dört bin sekiz yüz seksen altı lira kasayla oturdum. İlk etapta bin iki yüz lirayla hızlıca ilk on beş dakikamı isteyeceğim. Şimdiden bana bol şans. Herkese keyifli seyirler olsun. Bakalım dedem kesenin ağzını açıp bizi bekliyor muymuş? Şeytan dürttü geldik abi. Umarım devamlı kolun havada olur. Aslan dedem çarpanları toplaya toplaya ekranı ezesin abi. Her zamanki mottomuz yüksek oran, yüksek çarpan peşindeyiz. Dört cepte. Hadi. Bak işte kısa kesiyorsun dede. Hadi sakallı. Kol havada olsun. Elin kolun aşağı inmesin. Müzikler efsane abi. Güzel şöyle yüksek bir çarpan atarsan. Evet işte. altı kere altı. Oğlum kurtarmıyor. Hadi paşa. Yap güzelliğini şurada da güzel bir çarpan indirirsen göklerden. Son dört hareket. Bahis'in üstüne çıkartabilecek miyiz bakalım. Arkadaşlar kanallarıma abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı, videolara like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendi oynadığım, sıkıntı yaşamadığım, güvendiğim yerleri soran arkadaşlar için sabit yorumlarda paylaşıyorum. Bilen soranlar oralardan inceleyebilirsiniz. Linkinin sevabı günah olmaz dedik. Bir tık yukarıya çektik, bin altı yüz lirayla verdim adımı tekrar. Hadi bakalım scatter. Şöyle gözlerinden gerçekten bir ateş fışkırsın abi. Elin kolun aşağı inmesin. Hadi bakalım. Gönder şu çarpanları. Tepeye toplaya toplaya. Hah, kum saati fişek. Lan çarpanı da ikide kaldım ha. Hadi oğlum. Sarıyla devamla. Bak çok güzel oldu. Bir tane yüksek indirsen şurada var ya. Ah vermeyecek. Kırmızıyı alıyor muyuz? Lan hadi gönder şunu ya. Lan kansızlık yaptı vermedi ya. Gene iki. Abi şu develere takıldım mı ikiye? Ulan böyle bir pinti ihtiyar yok ya. İkiden başka çarpan bilmiyor şerefsiz. Onun için bu omuz dedeyi ara sıra ziyaret ediyorum abi. Daha tatlı oluyor o zaman bak. on ikiliyi attı direkt çöpe. İlk göz ağrım Bonanza abi. Bonanza bunun gibi pinti değil hiç olmazsa. Hadi oğlum yüksel şu çarpanı. Bak sarılar kaldı ucunda. Devam.
Delisi dolusu iyisi güzeli diyelim. Beşi de kaptık abi, on dört cepte. Oo, taşlar geldi, yüz altmışlar. Oğlum devam et, kesme lan burada. Aslansın, bir çarpan daha gelirim. İndir şunu. Ay senin yapacağın şey ulan sakallı be. Ulan sakallı. Bir çarpan daha indirsen orada. on dört tepede abi. Son dört hareketimiz. iki daha var. on altı cepte. Hadi paşa. Eze eze sile sile. Şeytan tuttu geldik hayır duanı almaya. Şöyle elimizi kucağımızı boş göndermesin umarım canım dedem. Almışsın emekli maaşını, ben de çarpmaya geldim abi. İndir şu çarpanı. Lan belaya bak, hala vermiyor bak. Ölü taklidini yaptı şerefsiz ya. Lan taç gelen el boş geçer mi? İndir şunu be. İyi bari. on sekiz cepte abi. Bir tur sarı döneriz. yirmi iki mi? yirmi iki. yirmide kaldı. Ulan senin vereceğin çarpanında, oranında iyi kapattık ama kaçanlar büyük kaçtı. Öyle mi? Sıkıştırmaya, kışkırtmaya devam. iki bin turbo dizel. Aldık zile sesini, içerideyiz. Hadi neden? El kol orada olsun. Bak gene iki atıyor ama hani dört vermiyor direkt, anladın mı? iki iki atıyor şerefsiz ya. Hani taktım ikiye taktı abi. Bak, bir tık üstü geldi üç. Hadi oğlum yeşiller duman olur mu? Hadi oğlum. Yeşil bak, yüzüklere kadar çek şurayı, yok. Bizi yetmedi. Uuu, bak yüzükler ucunda duruyor. Aslansın lan sen. Aslansın. Bir tur da sarı alır mıyız? Onun yerine çarpan geldi abi, altmış kat. Devam. Tek kalemde sekiz yüz liralık hareket. Hadi baba. on taklamız var. Of. yirmilik çarpanı kopardık abi. Ekran da güzel. Hadi oğlum maşallah var lan bugün. Yağ gibi akıyorsun. Süper. Kupalar gelir üstüne. Ulan tam yerinde kaldı be. Şu kupaları da alaydık bu çarpanla. Duman ederdik. Bak alev alev yanıyor tepede otuz dört yük. Hadi bakalım otuz dört İstanbul. Çok güzel bir oranla patlatırsak abi şu çarpanları. Ne lazım bize? Kupa lazım, taş lazım, yüzük lazım. Hadi baba çarpansız geçme, indir şunu. Of gene inat edersen var ya, dört tane geldi otuz sekiz abi, çarpanın güzelliğine bak ya. Oran lazım şimdi bize, oran. Baksana şuraya, mor mor alev alev tepede yanıyor. Şimdi güzelce yükseltirsek şunu.
Şimdi de oranlar düşük. Hay Allah seni bildiği gibi yapsın. Ulan pinti ihtiyar. Oh, kum saati geldi güzel. Hadi burada devam edelim. Senin ağzına sıçayım ya. Tamam. Yüzükler çok güzelsin. Morlar. Hadi baba. Sarı geliyor üstüne. Oğlum taç geldi lan. iki yüz elli altı taç geldi. Devam et. Aslansın lan. İner mi bir çarpan daha abi? Çarpanların güzelliğine bak. iki yüz altmış bir kat lan. iki yüz altmış bir kat. Abi süper bir hareket yaptı ya. Son saniye. Hadi oğlum. Kullanır mıyız kırk beşlik topu bir yana daha? Evet abi yirmi dokuz bin üç yüz. Abi ben burada ne yaparım? Uzarım giderim. Hiç bakmam altıncı dakika yedinci dakika. ikiye katlamışım kasayı. Daha da fazla bokunu çıkarmanın, kaşınmanın bir anlamı yok abi. yirmi dokuz bin üç yüz tertemiz oldu. Ulan dede. Hiç bu kadar kolay olmamış yani. Ya böyle pinti bir ihtiyar bu manaları açık tutmuş demek ki şansımıza. Ben burada baba kaçar uzarım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açıp videolara like atarsanız sevinirim. Kanalda çeşitli etkinlikler, çekilişler vesaire yapıyoruz. Takipte kalın abi. <laughs> Kendi oynadığım, güvendiğim, sıkıntı yaşamadığım yerleri soranlar için sabit yorumlarda paylaşıyorum. Biliyorum soran arkadaşlar oralardan inceleyebilirsiniz. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım kazanç dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanetsiniz. Selametle.